Akşama hamurlu arabaşı yapıyorum. Hamurunu sabahtan hazırladım, donuyor. Kavrulmuş unumuz var. Köy tavuğunu yaklaşık bir saat düdüklü tencerede haşladım. Ve diğer malzemeler tereyağı, karışık salça, tuz, karabiber, limon ve kimyon. Olmazsa yağ, salça ve baharatlar pişiyor. Tavuk suyuyla birleşecek. Salçalı tereyağlı karışım tavuk suyuyla buluştuktan sonra üstüne biraz suda ezilmiş kavrulmuş un ekleyeceğim. Tavukları didip limon suyunu da ekleyip servis yapacağım. Salçalı, tereyağlı, baharatlı karışımım şu kıvam alana kadar pişirdik. Şimdi tavuk suyuna ekleyeceğim. Biraz kaynatacağım. Tavuk suyu, salça, tereyağı, baharatlar buluşmuştu. Şimdi suyla ezdiğim kavrulmuş unumu ekleyeceğim ve sık karıştıracağım. Evet, kavrulmuş un suyla ezildi, tavuk suyuyla buluştu. Sıkça karıştırıyorum kaynayana kadar. E, köy tavuğu kullanmanız önerimdir. E, diğer tavukla bu kadar lezzet olmayabiliyor ve özellikle köy tavuğunun da göğüs bölümünü kullanırsanız daha lezzetli. İç Anadolu'nun vazgeçilmez bir lezzetidir arabaşı çorbası. Ben e, düdüklü tencerede, e, tavuğu haşladığım tencerede yapıyorum. E, bu miktardaki bir çorbaya üç yemek kaşığı kavrulmuş un, suyla açılmış kavrulmuş un yeterli olacaktır. Çorbamız kavrulmuş un sayesinde kıvam almaya başladı. Şimdi tavukları dittim. Ee, tabii ki kemiklerini, derilerini atmadım ve çöpe atarken bir kez daha düşünüyoruz çünkü hayvanlarla paylaşıyoruz. Bir limonun suyunu sıktım ve biraz da acı biber ekleyeceğim. Didilmiş tavukları ekledim. Şimdi bir limonun suyunu sıkmıştım. Onu ilave ediyorum. Tuz atarken kontrollü atın ki çünkü ev salçası kullananlar var. Ee, salçalar tuzlu olabiliyor. Ee, tadına bakarak tuzunu ekleyin. Evet, kaynamaya başladı. Bütün malzemeler buluştu. İç Anadolu'nun meşhur arabaşı çorbası beş dakika sonra hazır olacak. Ve hamuruyla servis edeceğiz. Afiyet, şifa olsun.